Lina'nın Renkli Dünyası'na hoş geldiniz. Lina'nın saçları alışılmışın dışındaydı. Parlak turuncuya çalan bir rengi vardı. Güneş vurduğunda sanki ışık saçıyordu. Ama sınıf arkadaşları onun bu özelliğini hemen fark etti. Ve ne yazık ki her zaman nazik değillerdi. Bazıları onunla dalga geçerdi. "Saçların havuç gibi. Lina, kafanda alev mi var?" Lina bu sözlere üzülse de annesinin ona söylediği bir şeyi hep hatırlardı. Farklı olmak seni özel yapar. Renklerinle gurur duy. Lina zamanla kendini yalnız hissetmeye başladı. Konuşmaları azaldı, gözleri yere bakar oldu. Bir sabah Lina okula gelmedi. Sınıfta tuhaf bir sessizlik vardı. Neşe eksikti, sanki sınıfın rengi solmuştu. Öğretmen bile "Bugün bir eksiklik var, değil mi?" dedi. O gün arkadaşları düşündü. Belki de biz Lina'yı kırdık. Oysa onun saçları çok güzel. Ertesi gün Lina okula döndüğünde şaşkınlıktan yerinde kaldı. Sınıf turuncu kağıtlarla, fırça darbeleriyle, rengarenk çizimlerle süslenmişti. Herkes başına turuncu taçlar takmıştı ve bir pankartta şunlar yazıyordu: "Lina, saçların ve seni çok seviyoruz. Sen bizim renkli arkadaşımızsın." Lina'nın gözleri parladı. O günden sonra artık başını eğmedi. Çünkü artık biliyordu. Renkler farklıdır ama hepsi birlikte güzeldir.
Kiddie Planet T V.